Aktüeli Yakala kanalına hoş geldiniz. BİM Market'in bu haftaki aktüel ürünlerini gelin birlikte yakalayalım. Daha fazla aktüel ürünlerden haberdar olmak için abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Glass in Love cam ayaklı dondurma tatlı kasesi üçlü 79 lira. Cam elma şekilli kupa altılı 99 lira. Dikdörtgen kontalı saklama kabı çeşitlerinde 1400 ml 49 lira. 2300 ml 59 lira. 4000 ml 79 lira. Lal meşrubat bardağı üçlü 79 lira. Lal kahve yanı su bardağı üçlü 39 lira 50 kuruş. Lal su bardağı üçlü 69 lira. Lal çay bardağı altılı 79 lira. Tek fiyat ürünler 17 lira 50 kuruş. Happy Life telefon tutucu 7 lira 50 kuruş. Naturalav gıda koruma şemsiyesi 49 lira 50 kuruş. Tava koruma aparatı 19 lira 50 kuruş. Süzgeç 59 lira. Dondurucu saklama kabı 39 lira 50 kuruş. Pantolon askısı 22 lira. Temizlik seti 129 lira. Alpina bulaşık fırçası 55 lira. Pratik banyo köşeliği 49 lira. Su kovası 15 litre 79 lira. Kare saklama kabı üçlü 29 lira 50 kuruş. Ortadan açılır kapaklı çöp kovası 29 lira 50 kuruş. Çelik saplı servis gereçleri 29 lira 50 kuruş. Cam kesme tablası 99 lira. Tava 189 lira. Matara 99 lira. Çift toka terlik ve çarpraz terlik erkek 69 lira. Tek toka, tek bant, klasik terlik kadın 59 lira. Yüksek taban terlik kadın 115 lira. Mutfak önlüğü 55 lira. Fırın eldiveni 32 lira 50 kuruş. Sıvı geçirmez yastık alezi 49 lira 50 kuruş. Tek kişilik sıvı geçirmez lastikli alez 169 lira. Çift kişilik sıvı geçirmez lastikli alez 229 lira. Kilim 159 lira. Saat 175 lira. Hambez pantolon kadın 169 lira. Hambez pantolon erkek 169 lira. Pijama takımı erkek 215 lira. Polo yaka tişört erkek 279 lira. Begonya saksı çeşitlerinde 9 litre saksı 99 lira. 5 litre saksı 79 lira. 1,8 litre saksı 39 lira 50 kuruş. 0,5 litre saksı 17 lira 50 kuruş. Su püskürtücü 44 lira 50 kuruş. Venüs saksı çeşitleri 1,5 litre saksı 24 lira 50 kuruş. Venüs saksı çeşitleri askılı balkon saksı 1,75 litre 39 lira 50 kuruş. 3,10 litre 49 lira 50 kuruş. Menekşe saksı 1,90 litre 34 lira 50 kuruş. 3 boyutlu saksı çeşitlerinde balkon 7,30 litre saksı 99 lira. 5,30 litre saksı 79 lira. 1,40 litre saksı 29 lira 50 kuruş. Balkon 4,11 litre saksı 59 lira. 2,5 litre saksı 49 lira 50 kuruş. 0,70 litre saksı 19 lira 50 kuruş. Kaliteli ve ekonomik diğer aktüel ürünlerden haberdar olmak istiyorsanız, kanalımıza abone olarak siz de aktüelleri yakalayanlardan olabilirsiniz. Keyifli alışverişler.